Yüce Türk milleti ve değerli basın mensupları. Sayın Genel Başkanımız Ümit Özdağ sosyal medya üzerinden sevgili Türk gençleri, bugünkü esas meselemiz fakirlik veya başka bir şey değil. Bu iktidarın Türk gençliğinin ümitlerini yıkma meselesi. Ümitlerinizi yıkmayacaksınız ve Türkiye'nin geleceğine ümitle bakacağız. Sizin için pranga kırmayacağım ancak sizlerle birlikte prangayı kıracağız. Birlikte mücadele edeceğiz. Atatürk'ün gençliğe hitabesini birlikte gerçekleştireceğiz dedi. Yani sizleri Zafer Partisi'nin ilkelerini hem gönülden hem de sandıkta desteklemenizi istedi. Genç arkadaşlarım, ancak şunu unutmayın. Sizler gibi 18 yaşını doldurmuş her birey oy kullanma hakkına sahiptir. Çoğunuz ilk defa oy kullanacaksınız ve nerede nasıl oy kullanacağınızı çoğunuz da bilmiyorsunuz. Size bu konularda bazı küçük noktaları hatırlatmak istiyorum. Oy kullanmak için illaki ailenizin oturduğu yani ikametiniz olan şehire gitmek zorunda değilsiniz. Eğer başka bir ilde öğrenim görüyorsanız, o ilde oy kullanacaksanız, öğrenci kimliğinizle birlikte, eğer kiralık bir evde oturuyorsanız, kira sözleşmesi, elektrik, telefon, su gibi herhangi bir faturayla, abonelik faturasıyla ilçe nüfus müdürlüğüne. Eğer ki bir akrabanızın evinde kalıyorsanız, evin sahibi ya da evde ikamet eden birisiyle nüfus müdürlüğüne. Eğer yurtta kalıyorsanız, yurt müdürlüğü ya da okuduğunuz okulun öğrenci işlerinden alacağınız bir belgeyle ilçe nüfus müdürlüğüne müracaat edeceksiniz. Bu her üç konuda da aldığınız belgeyle ilçe nüfus müdürlüklerine aldığınız bu belgeyle ilçe seçim kuruluna müracaat edeceksiniz ve oy kullanmaya hak kazanacaksınız. Sevgili gençler, bu işler belki gözünüzde çok büyütüyor olabilirsiniz. Oradan oraya, oradan oraya, onu nasıl yapacağım diye, ama geleceğiniz sizin elinizde. Vakit geçirmeden bir an önce bu işe başlayın ve seçmen olun, oy kullanma hakkınızı elde edin. Zafer Partisi Türk siyasetine yön vermeye devam ediyor. Önceleri Sayın Cumhurbaşkanı ve Suriye Devlet Başkanı arasında şu anda kullanmak istemediğim karşılıklı birçok söz söylendi. Ancak biz bu kaçak ve sığınmacıları bir yıl içerisinde geri göndereceğimizi söyledik. Artık misafirlik bitti dedik. Benim askerlerim oralarda şehit olurken, Gitsinler onlar da kendi ülkelerinde mücadele etsinler dedik. Hatta dolaştığımız zamanlar niye kendi ülkene gitmiyorsun dediğimizde ben gidersem beni asker yapacaklar dedi. Kendi mücadeleni kendin yapacaksın kardeşim. Ben bunun için özellikle Suriye hükümetiyle bir uzlaşma yapılmasını önerdik öncelikle. Hatta partimiz nezdinde dış ilişkilerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Sayın Şükrü Sina Gürel ile ilk görüşmeleri başlattık. Milyonlarca insanın memleketimizi sessiz istilaya uğrattığını, Türkiye'mizin demografik yapısını değiştirdiğini defalarca vurguladık. Hükümet kanadı göndermeyeceğiz dedi. Muhalefetten hiç ses çıkmadı. Hatta Göç ve Entegrasyon Bakanlığı kuracağız. Onları Türkiye'ye entegre edeceğiz dediler. Fakat günümüze geldiğimizde hükümetimizin bakanları ve MİT Başkanı Suriyeli mevkidaşlarıyla Rusya'da görüşmeye gitti. Sayın Cumhurbaşkanımız Suriye Devlet Başkanı Esad ile görüşürüm dedi. Bir anda İdlib'de protestolar yükseldi. Her ne hikmetse. Peki bu süreç bugüne kadar geldi de bu sosyal, siyasal ve ekonomik sıkıntıları çekmek zorunda kaldık. Peki geriye döndüğümüze baktığımızda hatalarla dolu bir dış ilişkiler yumağını görmekteyiz. Bu kimden ve nereden kaynaklandığı artık pek önemi yok. Ama öz eleştirilerini yapmalarını öneriyoruz onlara. Son günlerde Altılı Masa sanki söz birliği etmişçesine ortada olmayan bir Kürt meselesine odaklanmaya başladı. Benim samimi Kürt vatandaşlarımdan ne istiyorsunuz Allah aşkına? Biz Zafer Partisi olarak Türk-Kürt diye bölemediler. Alevi Sünni diye bölemediler. Sağcı solcu diye, laik anti-laik diye bölemediler. Bizi kutuplaştırmaya çalıştılar. Ama biz Zafer Partisi olarak kutuplaşmadan herkesi kucaklamak, Atatürk'le, Türkiye ile, Türkçe ile, Türk ile derdi olmayan herkesle kucaklaşmak istiyoruz ve Zafer Partisi'ne davet ediyoruz. Ancak Altılı Masa'nın direttiği etnik köken ve mezheplerin etkili olduğu 1921 Anayasası değil, tamamıyla Cumhuriyet ilkelerine ve Atatürk devrimlerine bağlı olan 1924 Anayasası'nı istiyoruz. Anayasamızın 1924 Anayasası'yla devam etmesini istiyoruz. Ve bunda da ısrarcı olduğumuzun bilinmesini istiyoruz. Sayın Meral Akşener geçtiğimiz günlerde herkesin hatırlayacağı gibi adeta tekrar bir Kürt açılımı yaptı. Ülkem bu açılımdan çok çekti Sayın Akşener, çok çekti. Askerlerimize sorun, özel harekatçılarımıza sorun bu konuyu.
Derken geçtiğimiz hafta Deva Partisi Başkanı Ali Babacan, tarikat ve cemaatlere yasal statü verilmesi ve önlerinin açılması gerektiğinden bahsetti. Ardından Genel Başkan Yardımcısı anayasadan Türk kimliğinin çıkartılması konusunu ortaya attı. Yine Babacan herkesin kendi dilini konuşmasından bahsetti, sanki bugün konuşulmuyormuş gibi. Sayın Babacan, bir milleti ayakta tutan bayrağıdır, dilidir, anayasasıdır. Bizim için anayasanın ilk 4 maddesi çok önemlidir. Siz milli eğitimin her yöreye göre farklı bir dilde yapacak olursanız bu ülkeyi şimdiden parçalarsınız. Gelelim Sayın Kılıçdaroğlu'na. 2013 yılında Erdoğan başbakan iken Cumhuriyet ve Türk söylemi başbakana dokunuyor. Alerjisi varsa tedavi olacak. Türk sözcüğünü anayasadan çıkarmaya senin gücün yetmez demişti. Hatırlatmak isterim. Ne değişti Sayın Kılıçdaroğlu peki bugün? Açılım konusunu Meral Hanım'la, Türklüğü kaldırmak isteyen Sayın Babacan'la siz aynı masada oturuyorsunuz. Ne değişti eskisiyle o zaman? Ayrıca öyle bir başdanışman seçtiniz ki, seçtiğiniz kişi Türkiye sınırlarının içini bile Kuzey Kürdistan olarak görüyor. PKK'ya sıcak bakıyor ve siz ona kendi partinizde Türk bayraklarını kaldırarak Kürtçe bir röportaj şansı veriyorsunuz. Atatürk Partisi böyle mi olmalıydı? Neye üzülüyorum biliyor musunuz ben? Hala birçok insan sizi Gazi Mustafa Kemal'in partisi olarak görüyor, size bel bağlıyor ve arkanızdan geliyor. Hakikaten sahada bunu görüyorum. Yazık. Altılı Masa'dan son olarak bir inci daha var ki o da Davutoğlu'ndan geldi. Bir karar alındığında Cumhurbaşkanı bu altı masadan onay alacakmış. Bu tam bir güvensizlik örneğidir. Siz altılı masaya oturuyorsunuz, güya birbirinizden bu işi destekliyorsunuz, paylaşıyorsunuz ama bir karar alındığında ona güvenmiyorsunuz, diğerlerinin onayını almasını istiyorsunuz. Ve siz sadece %1'in altında olan bir parti olarak buna eşit şartlarda adapte olmak istiyorsunuz. Sayın Davutoğlu, hakikaten anlamakta zorlanıyorum sizi. İşte bütün bu nedenlerle Cumhurİttifakı ile Milletİttifakı arasına vatandaşlarımızın hele bir de HDP dayatmasına, sıkışmasına gönlümüz razı olmuyor. Biz Zafer Partisi olarak Türk milleti ile ittifak yapmak, Türkiye Cumhuriyeti'ni, devletini Türk milletine geri vermek için çalışıyoruz. Buna bir şey daha hatırlatmak isterim. Bu devlet kurumlarının önünden TC ifadelerinin kaldırıldığını ve kimlerin kaldırdığını da çok iyi biliyoruz ve tekrar kaldıranlara bunu hatırlatmak istiyoruz.
Hükümet son açıklamalarında asgari ücreti 8500, emekli maaşı da tabanında 5500 lira olarak açıkladı. Allah aşkına sorarım size şimdi. EYT ile açıkladınız. TÜİK rakamlarına göre maaş ayarlaması da yaptınız. Ancak vatandaşlarımızın hakikaten sorunlarının çözüldüğünü mü zannediyorsunuz? Alacakları maaş daha ellerine geçmeden markette, pazarda şu andaki zammın üstünde rakamlarla karşılaşmaya başladılar. Esnaf elektrik lambasını kullanmıyor. Girdiniz mi hiç mağazalara? Sadece bir lambayla idare etmeye çalışıyor. Çoğu kepenk bile dolurus açtığı zaman bir siftah yapmadan kepengini kapatıyor. Böyle devam ederse küçük ve orta ölçekli esnaf dükkanlarını kapatmak zorunda kalacak. Emeklileri açlık, sefalet ve soğuktan ne yapacaklarını bilmez bir duruma soktunuz. Orta sınıfta konut kampanyası yapıldı. Rakamları bir hatırlatmak isterim. Alınacak kredilerde 1 milyon için ayda 9718 lira. 2 milyon için 19.437 lira. 4 milyon için 38.875 lira ödeme yapmak zorundasınız. Bunu Allah'ını severseniz hangi vatandaşımız bu paraları ödeyebilir size? Yine bir takım müteahhitler zengin olacak bu işten. Sadece ev sahibi olmak değil vatandaşımız. Son olarak Sağlık Bakanlığı'nın keyfi icraatları yine devam ediyor. Muayene ve özel hastaneler yönetmeliğini biraz gevşettiler ancak bu şu andaki mağdur olan hekimleri kurtarmakla beraber geleceğe yönelik bir takım çalışmalar yapmak isteyen genç hekimlerin önünü bağlamaya başladı. Onları sıkıştırdı, onlara baskı oluşturdu. Burada olan hastalarımız olmaktadır. Doktorun veya hastanenin seçme şansını ortadan kaldırıyorsunuz. Düşünün bir hasta, ben o doktora gideceğim ya da bu hastaneye gideceğim demiyor. Sadece neresi gösterilirse ona gidiyor gibi bir duruma geldi. Ayrıca geçen toplantımızda da söylemiştik, Sinan Ateş cinayetinin sonuna kadar takipçisi olacağımızı. Her zamanki gibi Tertemiz Türkiye parolasıyla Zafer Partisi olarak adalet diyoruz, uyuşturucuya hayır diyoruz. Her türlü şiddete, kadına, çocuğa, sağlıkçıya, sokaktaki vatandaşa, birbirimize, cinayetlere, çocuk istismarı ve tacizlerine karşı olduğumuzu, yasalarla bu kişilere gereken en ağır cezaları verilmesi konusunun en yakın takipçisi olduğumuzu hatırlatmak istiyoruz. Saygılarımla efendim.